Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün A'dan Z'ye top lane serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok uzun zamandır bir ara vermiştik. Şimdi top lane'de D'de kalmıştık. Darius oynamıştık. Ondan sonra Mundo geliyor. Mundo'yu oynayacağım. Karşımda Katarina var. Değişik değişik karakterler geliyor ve esnek kankilerimle beraber oynuyorum. Şimdi ilk 10 dakikayı böyle bir esnek kankilerimle konuşmadan, çünkü daha önce esnek kankilerimle video çektiğim zaman siz şey demiştiniz, senin sesini çok kapatıyor abi, çok konuşuyorlar falan filan. O yüzden ben de rahatsız etmesin sizi diye daha sonradan gireceğim. Ve geçen en son attığım Diamond seri, yani Challenger serisini gerçekten çok güzel yorumlar geldi. Çok teşekkür ederim sizlere. Gerçekten beni motive etti bayağı. Artık böyle videolar çekerken daha da motiveyim. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ve fark ettim ki videonun bildirimleri size gelmiyor. Çünkü sanki hiç video atmıyormuşum gibi gelen tepkiler var. Video bildirimleri eğer gelmiyorsa gelin Discord adresime. Orada ben sürekli yayınlıyorum. Diyorum ki işte video geldi falan şöyle falan. Gelirseniz daha rahat bir şekilde siz de videolardan haberdar olursunuz. Ve ayrıca sohbet muhabbet ediyoruz. Ben Discord'da oldukça aktifim. Gelirseniz siz de gayet iyi olur. Açıklama kısmında Discord'u koyacağım. Şimdi ürünlerimi şimdi koyayım. Karşımda Katarina olması biraz değişik. Yıldırımlı oynuyor Katarina'yı. Armor girdim. Çünkü tahmin ettim, dedim ki bu Katarina zaten AD de vuruyor da. Dedim bu uzun kılıçla başlar ki zaten de öyle yaptı. Ignite var ama bunun. O yüzden biraz daha dikkatli oynamak lazım. Ürünlerle oynadım. Zaten bununla da böyle oynanıyor. O ona şey yapacak. Öldük. Ah o satırı vursam öldüreceğim. Ama yapacak bir şey yok. Zaten amacım Ignite'ının var olduğunu biliyordum. Teleportla gene üstesinden gelebiliriz. Sıkıntı yok. Ölmem çok bir sıkıntı teşkil etmez bu durumda. Şimdi Katarina gelirse şöyle vuralım. Geliyorum, kapatıyorum abi. Güzel. Teleportunu da harcadı. Şimdi Katarina'yı burada canı az olduğu için sıkıştırırız. Teleport avantajımızı böyle bu şekilde iyi bir şekilde kullanmış oluruz. Şimdi Katarina uyusun diyor da Katarina'nın gelecek bir pozisyonu yoktu. Ben olabildiğince hızlı, yani fazla iteceğim lane'i. Tamamdır. Şu an okey.
Şu an öldürebiliriz biliyor musunuz? Ay ne alaka ya. Uf. Güzel bir skill shot ile adamı öldürdük. Şimdi bu lane'i bir kez... Abi hayır ya, hayır ya. Abi hayır ya. Uf. Şurada minion var, gelip bana saldırıyorsun. Ne saçma salak bir şey ya. Of. Lane'i bana doğru şey yaptı. Aslında şu an burayı freezelersem bayağı sıkıntı olur ama çok minion var. Burayı freezelemek oldukça zor olur. Yani kill zone'a da yani adamın beni öldürebileceği pozisyona da düşmek istemem. O yüzden freezelemedim. Minyonları böyle güzel bir şekilde keselim. Güzel bir flash. Gördüğünüz gibi ultiyi açtığım an direkt adamın üstüne koştum. Bana hiçbir şey yapamayacağını biliyordum. Direkt sadece üstüne koştum. Gayet de iyi oldu. Bu el biraz daha farklı bir damage atan mundo şeyi kasacağım. Titanic Hydra'lı. Bakalım, umarım güzel olur. Ya da yapabilirim. Tur falan atmazlarsa. Bakalım. Kule bana vurmayacaksın değil mi bu sefer? Teşekkür ediyorum. Şimdi kule barikatlarımızı alalım. Şimdi Katarina benim üstüme atladığı an Sunfire Cape'den dolayı vurur. Yani günateşi pelerinin küçük Mami'nin alevinden dolayı bana vurur. O yüzden adama yaklaşmıyoruz kulenin altında. Aklınızda bulunsun. Yani böyle değişik değişik karakterler geliyor karşıma. İşte mesela şu an o dediğim hareketi yaptığım için öldüm. Sırf kule şeyini alayım diye aç gözlülüğümden öldüm. Çok hatalı oynuyorum. Böyle yapmamam lazım. Sizden de özür diliyorum. KB'yi. Katarina'ya öldük ama çok bir problem değil. Biz hala kuvvetliyiz. Az önce benim biraz aç gözlülüğümden dolayı öldük. O yüzden hala kesebiliriz Katarina'yı. Zaten Ignite'ı da yok. Artık kuleyi böyle keseceğiz. Hop. Ya Katarina'ya karşı oynarken bıçaklardan her zaman kaçmak lazım. Mesela Q'yu atıyor ya adam, buraya düşecek ya. Siz diğer tarafına doğru yürürseniz daha iyi olur. Buraya doğru geliyor.
Rammus, Mundo ne ya? Mundo biziz ya. Karakterleri nasıl unutabilirim ismini ya? Nasıl ya? Allah Allah. Bir önceki şeyde de yorumlarda gördüm. Sejuani'ye Shyvana diyorum. Shyvana'yı neyse ya. Durup dururken kendime tilt oldum, iyi mi? Sonunda botumuzu kazandık. Böyle Q'larımızla vuralım. Q'larımız full canlı hedeflere oldukça fazla vurur. Şu an sıkıntı yok. Tamam. Canımızı dolduracağız. Onda ultisi yok. Ama canımızı doldurmak gayet iyi olacaktır. Şu an eksi de değiliz. Sıkıntı yok. Devam edelim. Bot lane'e teleport gelmezmiş. Bayağı saçma sekti. Q ile minyonları kesmekte zarar gelmez. Çünkü normalde durduğunuz candan daha fazlasını veriyor. Böyle onu da bir keselim. Çok iyi. Rammus buraya şeyi patlattı. Lane itip base diyeceğim. Gördüğünüz gibi güzel bir minion farkı var şu anda. Hiç Q ile denemedim dikkat ettiyseniz. Q ile denemenin hiçbir mantığı yok. E atarsa diye. Basic hata direkt flash E'yi yapıştırdım. Zaten E oldukça fazla vuruyor. Şimdi plate'den devam edeceğim burada. Base'lemeyi geçtim. Plate de alırsak oldukça iyi olur. Tamam, bir plate'imizi daha aldık. Şimdi base'liyorum. Zorlamaya gerek yok. Rammus gelip taunt falan filan atabilir ki. Geliyor zaten, gördüm. Gelmiyor, vazgeçtim. Base'liyorum. Bu wave'i çok itmek istiyorum. Ne yapacağım? Bu wave'i iteceğim ben. Çünkü aç gözlü bir adamım. Bakalım Katarina gelecek mi? Bak geldi. Evet. Şimdi Katarina'nın geldiğini gördük. Base'imizi atalım. Güzel paramız var. Biraz AD'ye alalım. Biraz daha fazla vururuz artık Katarina'ya. Bakalım. Teleportluyorum. Teleportlu diğer yerlere atarak çok fazla avantaj sağlayamayabilir. Yani sağlayamayız bu karakterle. Oo. Oo, çılgın bir Ignite yedim az önce.
Ha, ben oraya dümdüz R açıp koşarsam adamı öldüremeyiz. Bekleyeceksin ki lane'i iteyim. Bekle lane'i iteyim. Oo. Baran trollde. Baran trollde. Baran trollde.
Rammus çok saçma geldi ya. Boş lane'e geldi adam resmen.
Evet. Baran trollde. Baran trollde. Neyse. Takım arkadaşımla iletişimi şey yapmak için Discord'a geri gittim ama şu an devam ediyoruz gene böyle. Bakalım. Güzel bir kill aldık. Keşke ilk kuleyi biz alsaydık. Onlar oradan bottan aldı. Buradan devam edeceğim. Buradan artık döndükten sonra da Discord'a katılacağım. Hatta şöyle bir şey yapılabilir.
Saldır saldır, korkma. Tamam, saldır saldır saldır.
Abiler geldim. Muhammed öldü. Uuu, level aldı, çok iyi. Ha, ben de Katarina'yı yakaladım burada. Katarina'yı keseyim.
Tamam Mami.
Yok yok.
Son anda var ya.
Aa!
Ah be.
Tamam.
E patladı altımda ya. Kardeşim kile susadım ya. 7 asistim var.
Benim de öyle.
Ya ADC'yi mi var?
Kardeşim sen supportsun ama. Benim de öyle diyor bir de terbiyesiz ya.
Alma.
<laughs>
Geç al onu, geç al, geç al, geç al. Tamam.
Uuu. Sinsi bir kesiş. Ya hayır ya. Abi <laughs> abi bu el neden aptal gibi kule şey yapıyorum ben.
Niye sana
Aptal gibi. Of. Yine gittim hit yedim ya. Allah'ım ya Rabbim. Smite yok Uygar.
Aşağı doğru bana yani
Oy tek
Tek attın abi.
şöyle.
attım.
Tek attı. İtemi yok, tek attı.
Evet, niye tek attım?
Bu itemi yok, tek attı.
Ne W mu full W?
Şuna dal, şuna dal, Çağrı kaçma, şuna dal.
Uf. Oğlum. Q flash'ı yok o karakterin ama adam minyon'dan sektirmeyi biliyor be. Boratello.
Vur şu minyona vur, minyona vur, minyona vur.
Teşkil olsun. Elime şahbet getir. Ne biliyorsan yap.
<laughs> Orada Çağrı niye dalmadı adama? Ben onu anlamadım.
Çağrı mütlemiş kendini yine ya.
Şurada.
Yo, ben bakmıyordum haritaya öyle.
Yo.
Ha. Ha, sıkıntı yok.
Trollüyor yani.
Ospir yani.
Free oyun zaten.
Hiçbir flash'ı yok. Aynen free oyun ya. Hiç kasmaya gerek yok.
Diyorum sizi yine.
Das das.
Ya ben öldüm Katarina'yı.
Kardeşim ben ölmedim, ölmeyeceğim diye bir şey de demedim ki.
Taşıyorum dedin abi.
Diyorum. Sen yine benim şeyimi çalıyorsun ama.
On golün lafını mı yapıyorsun? Hoplat abi onu.
Hoplat. Oo geldi geldi, hoplatıyorum şu anda.
Yalnız kule sana... Ha, tamam.
Evelynn trollüyor.
Abicim W'ye bak.
Abicim günün sözü abicim.
Aa, rezalet adam ya. Rezalet. Rezalet. Ya sana günün sözü. Aa.
Ne oldu abi?
Bak bak bak.
Ben bekliyorum Katarina ultisine R açsın.
Geliyorum geliyorum.
Ay W açsın. Oo.
Ya Çağrı ay beni...
Tamam bunu çalıyorum, affettiriyorum.
Beyler bizim jungler AFK.
Oğlum bari ulti atla adama.
Çağrı ultiyle çal. Hop. Oba. Çağrı.
Hazırsanız, hazırsanız ananı satayım.
<laughs>
Oğlum orada ulti multi atsa önüme geçse yine ben oynayacağım orayı.
Oğlum adam iki adam var, üstüne bir de duvar var, Q atamadı.
Lan oğlum flash'ı da var bak, her şey çok güzel oynayabilirdi.
Yo, stun yedim şurada 3 saniye.
Ondan bahsetmiyorum ki ben.
Lan ne?
Buradan bahsediyoruz.
4.86'ymış.
Flash'la dodge'lasaydın. Hayır ben aynen orayı diyorum.
Ha orası bilmiyorum.
Abi Orianna'yı görüp peşinden kovalayacağım. Neyse önce Baran'ın minyonlarını çalayım.
La çalmasana oğlum ya, bırak ya.
Sabahtan beri buradayım.
Abi bu ne? Niye Orianna vurdu abi?
Bu ne yapıyor? Oo, birileri kafayı yemiş ve çıldırmış ve manyamış. O alamet istiyor biliyorsun değil mi?
Gel gel gel, seni bekliyorum, gel gel.
Geldim geldim. Hadi saldır.
Üstten kapadım, üstten kapadım. Hadi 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 hadi.
Gang bang.
Bekle, Q atma aynen.
Katıyı tuttum.
Ulti at ona şey yapınca.
Bu bende. Ya ama KS ya. Ama KS ya. Uygar report ya. Yazık yazık. İnsanlar, YouTuber'lar arkadaşlarına kendini kill saldırtıyor. Benimki benden opluyor ya.
<laughs> Ya abi Çağrı kör müsün?
Abi inanılmaz bu arada. Adam üstü şey yaptı.
Adam
Dodge attı.
Oynarız, oynadık burayı, oynadık burayı.
Q stackliyorum.
Oynadık burayı Mundo.
Mundo playing ya.
Bu mundo damage mundosu ya. Bir öncekiler gibi değil bu. Odun mu oturtuyor bu? Bir kafa atıyor. Bam!
<laughs> Ba! Al var.
Abi videoları niye düşük elo'da çekiyorsun abi?
Ah.
Öğretici çeker misin abi?
VP dostum.
Kardeşim iyi teleport, ay iyi ward.
Güzel.
Yani bu
Ya buna bu öldü. Ne yapıyor bu?
trollendiniz. Abi insan bir W açar, bu adam niye W açmıyor?
Yoktu yoktu.
Ha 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 kardeşim ha.
Bak 45 saniye şu şey.
Abi yalan söylüyorsun sen ya. 30 saniyeden başlıyor.
Abi karşında AP adam var. Bir tane MR eşyan yok.
O zaman şöyle söylüyorum, hazır mısın? Ürünlerden MR girdim. Dın dın dın.
Helal olsun.
Kardeşim ağlamayacaksın. Çağrı da var ya, Baran'ın yanında olduğu zaman bütün skill'leri tuttursun. Diğer taraflarda
Oğlum az önce izlemedim mi ya?
bir gözü yok. Adamın ismi bak, Deadly Hunter.
Benim adım mı?
Deadly Hunter.
Yok benim adım. Biraz minyon keseyim ben ya. Speed push'a
Şurada
Kardeşim şu
gidelim.
totem var ha.
itemi bir kere kullanamadık.
Çarp at.
Uuu. Uygar
Bak ben bu yüzden bottayım abi.
Uygar bence sen şimdi mütünü aç ve bu alametin de geçmişini anlat abi. Neden burada açıldı?
Son 5 saniye.
Bu nasıl W? Abi. Troll makine.
O değil de kazanabilirler gibi duruyor ya.
Bora sana çektim, sana çektim, sana çektim.
Çek çek.
O
Allah aşkına bak yemin ediyorum. Skill tuttur.
<chuckles> Ben Baran'ı gördüm. Dedim
Oğlum peki ben harbi hayvan gibi vuruyorum, fark ettiniz mi? Oğlum çok iyi ya. İşte bu squishy karakterler alın. Ben de tek atayım.
biliyor.
Aynen Scooby-Doo karakterleri alın. Ben de hepinize tek atayım.
O değil de senden çok MR'ımın olması.
Abi MR ben tank mundo mu oynayacağım dedim size. Siz niye bunu salladınız?
Aa doğru lan. Kusura bakma dostum, bizim aklımızda bunda tank ezik bir hero kalmış.
Yok kardeşim bu mundo öyle bir mundo değil.
Başka Mundo.
Evet. Bu var ya. Bu adam beni pompaladı abi.
Geliyorum.
Görüşürüz.
Tamam mı?
Ama çağrı. Ama ulti at. Teşekkür ediyorum.
Bak asist aldırdım.
Atmışsın, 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 atmışsın.
Ha?
Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Bu arada yenecekler ha.
Yenemezler ya.
Tank kasmamışsın abi. Tabii yenerler.
Abi tankı ben değil sen kasacaksın.
Hani
AD Mundo giderse tank Yasuo oynanır.
Tamam abi dönüyorum ben. Çivili alacağım şimdi.
Yok şey Doğan falan alsan iyi olabilirdi.
Kanka literatürde bazı belli başlı şeyler vardır. Yani. Neyse. Şanslısın ki bu videoyu öğretici çekiyorum. Bunu da bizimkilerle beraber.
Öğreniyorsun işte, öğreniyorsun.
Evet kanka.
Her gün yeni bir bilgi.
Aynen ben iki.
Ama abi sen niye o herife taunt atıyorsun? Ben ona göre ayarlıyorum burada. Al lan. Topa bak. Al. Hop.
Ama senin AP kasman lazım. Rammus full AD'ye gitmiş.
Pat. Bu arada oynarız burayı ya.
Ha oynarız oynarız.
Ben çok güçlüyüm beyler.
Ben taşımaya geliyorum.
Evet. Oo.
Abi nasıl E dojlamıyor?
Gol Yasuo ya.
Abi supportum yok benim.
Ya 800K.
Gelsene Çağrı buraya, gelsene Çağrı.
Ya çağır ya.
Gelme boş.
Ya. <laughs>
Çağrı çağrı çağrı.
Oğlum kesti lan.
Oğlum gelseniz oynardım ben zaten orayı.
Abi ben elimden geldiğince oynuyorum da Çağrı'ya el vermiyor abi oynamaya.
Çağrı'nın benimle gelmesini bekliyordum ben.
Abi ben kimin support'um? Yasuo.
Oğlum Yasuo'yu ölmüş adam.
Ya sen niye benim yanımda duran
Pardon küfür ettim.
Daha şunu açamadık açamadık.
Abi ben gidiyorum. Bu nasıl bir takım?
Açtık, yalan söyleme.
<laughs> Açamadık.
<laughs>
Açtık açtık.
Vallahi açtık. Bir kere botta attık.
Oo, Uygartello. Gel abi.
Çağrı.
<laughs>
Çağrı.
Güzeldi. Güzeldi, güzeldi.
Oo, profesyonel gibi.
Lan
Jhin'i tuttum.
Çağrı bir şey yap.
Jhin'i tuttum.
Çağrı adamlar beni yok ediyor. Çağrı lütfen.
Uygar, Uygar, Uygar. Bir kişiye kilitlendin oğlum. Yanında Katerina var.
Ben siz TF ha.
Abi Uygar feedliyor ya.
Kaybedin.
Of.
Ben şunu almakta geç kaldım ya.
Kaybedin lan. Ben siz TF atan kardeşlerim. Kaybedin lan.
Çağrı bir ward at be kardeşim.
Tamam. Jinleri var. Çok yavaş oyna. Jinleri var. Jinleri.
Ben TP'leyeceğim şimdi, TP'leyeceğim.
Tamam, gir.
Hadi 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 hadi.
Gir, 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 gir. Çağrı gir.
Hadi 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 hadi.
Senden önden gidiyorum bak.
Hadi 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 hadi.
Kataya vur.
Alıyoruz da karambolü.
Lan yardım edin. 1000 canı var.
Ya nasıl ya? Güzeldi, güzeldi.
Abi adamlara baronu aldırttık ama üstüne baron buff'larını onlardan geri aldık. Kardeşim burada oyunu sattılar.
İşin zorunu seviyoruz.
Sen konuşma, sen Q tutur önce.
<laughs>
Orianna'nın flash'ı yok.
Ben daha da zorlaştırıyorum.
Sen bayağı zorlaştırıyorsun evet.
Tamam golemi alayım ben de.
Hı? Bırak solo XP alayım ya. Of şunları
Oo geliyor geliyor.
Abi ne?
Tamam.
Gelin abi ejdere.
Ejder'e girin. Ejder'e salona. Burstlarsınız.
Oo, bu çocuk neyin nesi? Woo!
Evet.
Messi, Messi mi?
Eğer fight olursa ulti atabilirim.
Abi çağrı, çağrı yine. Çağrı yine.
Tamam.
Çağrı yine.
Çağır bir şey yap.
Tamam. Ben bitirmeye gidiyorum, oyalayın. Tuttum.
Bitir git bitir.
Troll makinesi.
Abi.
Tamam, ben Baran'la oynarım burayı ya.
Abi.
Baran al.
Kimler kimlerle
Kardeşim.
Gel gel gel.
oynuyoruz ya?
Gel dal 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 dalsana dalsana dalsana.
Rammus geliyor, Rammus geliyor.
Aha kötü tutturdu.
Aa harbiden ha.
Kaçıracağım sananlar like atsın.
<laughs>
Kardeşim öteki dünyada Allah sana soracak.
Devam et devam et.
Ben sana göz verdim.
Ölürsen sorun yok.
Sen niye kullanmadın?
Burada bak. Bunu kapatın bak, bunu kapatalım.
Evet kapatıyorum kanka şu an.
Şurada.
Geldim geldim. Mezardan geliyorum.
Yürü yürü öl, öl oğlum öl.
Hadi.
Ben
Doşla onu.
Abi ya.
sana ölmeyi emrediyorum.
Hiç sorun yok, hiç sorun yok.
<laughs> Oo. Bir Q daha yiyecek.
Bait machine. Ulti tutturdu.
Oğlum. Ultisi tutturdu.
Böyle bir.
7 6 7 level. Oo, çağrı. Çağrı bayağı iyiydi.
Hani jungle ölecektin lan? Ezik.
Jungle döndüm bitti geldim. Bak altında blue ve kırmızı var.
Oha. Oha.
Ya.
Bu ne oğlum? Adam bir koydu bana.
Ya bırak peşimi be. Hadi bak ya Çağrı.
Yok artık. Spor.
Bu adam neyin nesi? Çağrı Tello.
Ulti atacak, ultisi var onun. Var mı ultisi?
Oğlum Muhammed.
Muhammed Tello.
Tamam, bu 790 kal.
Mamitello. 790K. Tam yapamamış.
Geliyor, geliyor.
Ah, Q atsam ölmüştü.
Adam her şeyini attı lan. Geliyorum. Mamitello.
Jhin beni çok outrange ediyor ya. Şey bombardıman almış ya.
Şimdi o herif herkesi outrange ediyor.
Bu arada önde 2 saniye tanklayayım, ben 1v9 atarım. Bir de o ejdere gelebilir misiniz?
Siz oyalayın, ben alıyorum ejderi.
Ejder'e gel bence.
Evet.
Eylin yok.
Neyse bizim jungler'ımız olmadığı için çaldıramayız.
Ne? Ne alaka?
<laughs> Uygar olduğu zaman çaldırıyoruz çünkü.
Ha doğru lan, doğru.
<laughs>
Boran side'ını alalım ya da adamlar mı yapıyor?
Bir de baron alalım abi.
Adamlar yapıyorsa sıkıntı.
Abi onlara en son baron aldıklarını ne yaptığımızı hatırlıyor musunuz?
Oğlum oradan
Ace. Hayır hayır, adamlar burada ya.
Tamam alalım biz Baron'u.
şey, biz alalım o zaman.
Abi sen anlamazsın. Face check attım diye öyle yap.
Güzel zaten.
Evet Evelyn kardeşim. Hala kesecekler ama. Ha.
<laughs> Üstüne kesti. Ha.
Ah.
Ya öldürdüm yani gerçekten de ha.
Hı. Baron'un trolü mü gelmiş? Yok, kesecek herhalde.
Yo yo, Baran top alıyor ya. Uuu, Uygar Tello da killini alıyor.
Beni de çek.
Haydi bitirelim. <laughs> Beni de çekiyorum kardeşim. Evet. Gerçekten güzel bir kesiyorsun. Tebrik ediyorum.
Baron'u oynayalım harbiden.
Alacaktım onu da.
Bitirelim bu arada harbiden ha.
Hı hı.
İşte çünkü sadece Nexus var. İlerleyin. Dümdüz Muhammed. Bitirelim.
Çağrı top ve atıyor.
Kardeşim şunu çeker misin?
Abi teleport atacağım.
Evet, çekiyorum. Oo, yapamadım bu arada, biliyor musun?
<laughs> Biliyorum öyle.
Oo!
<laughs>
Onu sileriz. Sil onu.
Ben onu montajlı bir şekilde yaparım kanka. Oraya zıplatıyormuş gibi.
Üf, bunu koy bunu.
Hayır, videonun başına bence onu koy.
TP'leyeceğim abi. Oo.
Amanın amanın.
İyi kalsın.
<laughs>
<laughs>
La bitirsenize.
Oynuyorum ha. Başladım. Fenayım.
Evet, bitti. Yeah. Tank farkı. Ben tank oynamadım ki. Evet abi. Bakalım kime onur atacağımı şimdi göreceğiz. Abi ben gerçekten Çağrı'ya atıyorum. Çok iyi hooklar attı.
Evet, VP çağrı.
Bence hak etti. Bence herkes onu atmalı.
Lan.
Ben de attım çağrı.
Ben nickinden dolayı veriyorum abi.
Bu build'de 23 kill aldı. Haberiniz olsun.
<laughs> Baran eşlane bak. Evet arkadaşlar, böyle bir videoydu. A'dan Z'ye top lane tekrardan başladık. Mundo'yla ilk, yani yeni şeyine ilk tekrardan başladık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.